Çek. Şah çek. Lazım. Evet. Evet. Bravo. Elini çek tahtadan. Ondan sonra. Evet. Evet. Bravo. Bravo. Aferin Deniz. Deniz 2 hafta önce başladı satranca. Sıfırdan. Otur be.
Güzel. Güzel.
Aferin. Gördün mü matı? İstiyor. Şah buraya gidemez. Kale var. Buraya gidemez. Bu kale var. Buraya gidemez. Bu kale var. Burada o kale var. Burada o kale var. Mat olmuş. Anladın mı? Öyle diyoruz.
Ben bir
Göster bakalım o zaman. Al sana verdiğim matı. Başla.
siyah değil mi?
Sen beyazsın. Evet. Buraya geleceksin. Şahı isteyeceksin. Her seferinde şahı isteyeceksin. En sonunda tahta bitecek ve mat olacak. Diğeriyle. Birisiyle bir öbürüsüyle. Evet. Deniz görüyorsun değil mi? İzliyorsun.